Evet, navigasyonu yanlış yönlendirmesiyle biraz da enduro yapalım. Yollar hep şey olacak değil. Hadi bakalım, bismillah. Hakan'cığım bu sana gelsin. Lan arkadaş. Nereye çıkıyor hiçbir fikrim yok diyor. Ananın. Ve kumlu. Ve kumlu. Ya arkadaş. Yapacak bir şey yok. En kötü dua edeceğiz birinin buradan geçmesi için. Yani nereye gidiyor bu yol onu bile bilmiyorum. Ve neden bu yola kum dökmüşler onunla da ilgili bir fikrim yok. Ya nerelere soktun beni navigasyon? Nerelere soktun? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir enduro yapmadım kalmıştı. Onu da hallettik. Motor düşerse sittin sene kaldıramam. Çünkü herhalde 300 kiloyuz. Ya bu niye buradan götürdü beni? En ufak bir bilgim yok ve bu yolun hakikaten nereye gittiğiyle ilgili de bir fikrim yok. Lan Allah'ım ya. Ya arkadaş ya. Yani resmen sıçtık. Ya arkadaş. Ya. Benim hemen bir asfalt bulmam lazım. Tarlaların arasından gitmeye çalışıyoruz. Arkadaş kum, her taraf kum. Bildiğin sarı kum. Yol doğru mu gidiyor ondan da emin değilim. Lan ne güzel asfalttan gidiyordum. Ne oldu da buraya girdik ya arkadaş? Bu nasıl oldu bu? Hadi koçum. Hadi koçum. Çözeceğiz. Çözeceğiz, beraber çözeceğiz.
Yani bu yol anlaşılan şeye kadar uzunca bir süre böyle. Ay Allah muhafaza. Düşsem motoru kaldıramam. Ayağım altında kalsa bittim. Ya hadi. Koçum benim, sana en güzel yağları, en güzel benzinleri alacağım. Hadi. Ben buraya nasıl girdim? Böyle bir yola niye girdik? Az kaldı hadi. Hadi koçum. Yaparsın sen. Güveniyorum. Evet, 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 evet. Güzel, güzel. Tamam, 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 tamam. Maşallah, maşallah. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Evet. Merhaba ablacığım. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet. Az kaldı. Haydi. Lan tarlanın kenarında çalışan adamlar var. Güneşten ya da yola bakmaktan onları da göremiyorum. Haydi. Geldik. Asfaltın ağası yok yine. Of. Ya arkadaş. Evet. Bir sonraki part. Bir sonraki part. Neyse şu geldiğim yolu doğru. Yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyeceğiz. Gidelim, gidelim. Gidelim. Ve bir yerde gözden şeyi kaçırdım. Geçiş kaçırdım. Ananın ananın. Evet arkadaşlar, gördünüz. Bunlar önemli şeyler. Ya resmen şu anda Şile sahilde Kilyos'ta motor kullanıyorum. Serhan neredesin? Yetiş. Ya. Hayır yani şuradan bir köylü güzeli çıksa da bari en azından gel yanlış yola sapmasın dese. Sonra da bir konaklama imkanı. Aha motorcu kardeşim. Motorcu varsa.
Asfalt, asfalt, hadi asfalt, kısa süreli asfalt. Yavaş ya. Asfalt. Bak asfalt gördük. Ay, asfalt değil mi lan o? Sert zemin toprak bir şey olsun ya. Ya arkadaş. Tamam güzel. Gir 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 gir. Oba. Heh, asfalta girdik, kamyon çıktı arkadaş ya. Ya. Öf. Ucuz atla. Evet. <laughs> Bitti, buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, gördünüz, heyecanlı dakikalardan geçtim. <laughs> Gerçekten hiç plansız navigasyonu nereye soktu bilemedim. Ama bir şekilde de düşmeden çıkmasını bildik. Evet, bu videoda biraz geç size sesleniyorum. Ben Emre K. Yeni videoyla karşınızdaydım. Macaristan içerisindeyim. İstikamet Romanya. Romanya sınırına doğru gidiyorum. Bu arada MiG-29 görüyorsunuz şu anda. Çok güzel. Çok böyle bozulmamış bir şekilde koymuşlar. Askeri bir bölgeden geçiyorum. Hemen sol tarafım, yani ekranın sağ tarafında askeri havalimanı var. MiG-29'u da size göstermek için böyle bir etrafından dolaştım. Macaristan gerçekten çok çok güzel bir ülkeymiş. Yani Macar Ovası'nı çok merak ediyordum. Çok düz, hani dağlık falan değil ama gerçekten farklı, Orta Avrupa'nın güzel bir ülkesi. Oraları da keşfetmenizi tavsiye ederim. Böyle düz yol sevenler, yani düzden kastettiğim ovada yol yapmak isteyenler bence Macaristan'ın içlerine kadar, yani Macaristan'ın tamamını gezebilirler. Çok böyle aman aman dağlık bölgeleri yok. Burada dediğim gibi Macaristan'dan Romanya'ya doğru geçiyorum. Romanya'nın batısına çıkacağım. Akşam konaklıyorum. Gece güneş batışından sonra işte biraz daha enerjim vardı. Dedim gidebildiğim kadar gideyim. Romanya'ya da konaklamamı yapayım. Hemen bir Booking'den otel demeyeyim de bir köy evi rezervasyonu yaptım. Fakat <laughs> köy evine gidince tabii kimsecikler yok. Çünkü hem sezon dışı. Sonra bir şekilde yolda başka bir motorcu sağ olsun, ona derdimi anlattım. Dedim ben ulaşamıyorum.
Dilimde yok. Sen bir arayıp irtibat numarasını şey yapabilir misin, konuşabilir misin vesaire. Sonra sağ olsun işte motorcu motorcunun her yerde dostudur. Konuştu. Hayabusalı bir genç arkadaştı. Ondan sonra gel şey yaptı. Ev sahibi, Allah'ım ev sahibi çok tontiş bir teyze geldi. Zar zor geldi. Bastonuyla geldi. Meğersem yan binada oturuyormuş. Sonra işte bir şekilde anlaştık. Ondan sonra yani bir gece konaklamamı yaptım. Bir köy evinde yaptım. Macar'ın lokal bir eviydi. Güzel bir avlusu olan bir evdi. Böyle şeyleri de çok severim ben. Hani lokalleşmek gerçekten çok çok güzel. Hatta bana dediler ki şurada işte barımız var. Eğer hani bir şeyler içmek istersen gel gidelim falan. Dedim yok, çok yorgunum ve sabah da erken çıkmayı planlıyorum dedim. Çünkü yarın yani Romanya'daki yolculuğum çok heyecanlı olacaktı. Neden? Çünkü Transfăgărășan'ı geçmeyi planlıyordum. Aslında ilk önce Transalpine'ye geçecektim ama oraya gidince fikir değiştirdim. Transfăgărășan'ı geçmeye karar verdim. Onu da bir sonraki videomda göreceksiniz. Şimdiye kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ben Emre K.